Amine kalk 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 anneciğim, kalk kalk kalk. Böcek geldi, bir sürü böcek geldi anneciğim.
Böcek geldi mi?
Evet anneciğim, bir sürü böcek geldi. Koş koş koş. Koş git böcekleri yakala anneciğim. Yakaladın mı anneciğim böcekleri?
Böcek geldi.
Böcek geldi böcek. Aa, böcekler geldi anneciğim. Bizim böceklerden kurtulmamız lazım. Ah, giy terliklerini giy. Çok koş hadi çabuk terliklerini giy anneciğim, böcekler geliyor. Geliyor anneciğim, böcekler geliyor. Terliklerini giy ama terliklerini ters giymişsin anneciğim ya. Nereye gidiyorsun kızım? Aa, onları mı öldüreceksin? Tamam, onları mı vuracaksın kızım?
Ben boyum.
Tamam anneciğim. Amine ne yapıyorsun kızım ya? Ne yaptın? Böceklere mi vurdun anneciğim ya?
Boyum mu?
Vurdun mu böceklere? Gel bakayım yanıma. Gel gel gel. Ne yaptın? Ne yaptın sen şimdi?
Böcek de geldi.
Böcekler mi geldi?
Böcek.
Ne yaptın sen böceklere?
Böcek de burada. Ben böcek orada. Ben uğraşıyordum.
Aa, tamam anneciğim. Anneciğim. Amine ne yapıyorsun kızım?